Herkese selam. Bugün sizlere Lopid ilaç nedir ve ne için kullanılır bunlardan bahsedeceğim elimden geldiğince. Öncelikle ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmından bu makaleye ulaşabilir ve kendiniz de okuyabilirsiniz. Daha önceki videolarımızda sizlere farklı ilaçlardan bahsettik. Bu videomuzda sizlere Lopid ilaç nedir, ne işe yarar, yan etkileri nelerdir bunlardan bahsedeceğiz. Şunu asla unutmayınız ki bu tür ilaçlar doktor kontrolünde kullanılması gerekmektedir. Lütfen doktorunuzun size reçete ettiği şekilde kullanın. Lopid 30 ve 100 tablet içeren ambalajlarda bulunur. Lopid beyaz elips şeklindeki film kaplı tablettir. Lopid yağları, lipidleri kontrol eden fibratlar olarak adlandırılan bir ilaç sınıfına aittir. Gemfibrozil etkin maddesini içerir. Lopid kanınızdaki iyi kolesterolü artırırken kötü kolesterolü ve trigliseritler olarak bilinen yağları azaltır. Lopid kolesterol ve yağların arter duvarınız boyunca birikmesini önler. Bu birikim yaşamsal organlarınıza kan akışının sağlanmasını engeller. Kalp hastalığı, göğüs ağrısı, felç ve kalp krizine yakalanma olasılığınızı azaltır. Lopid diğer ilaçların kullanılamadığı durumlarda erkeklerde kötü kolesterol olmayabilir, kalp krizini önlemek için kullanılabilir. Lopid, egzersiz, beslenme değişiklikler ve kilo verme gibi vücuttaki yağı azaltmaya ilişkin diğer yöntemlerle birlikte kullanılmalıdır. Sevgili dostlar, bugün sizlere Lopid ilaçtan bahsettik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek dileğince hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.